Beyaz ette üretici para kazanamadığı iddiasıyla ses yükseltti. Eğer sanayiciyle aralarındaki sorunu çözemezlerse yarın eyleme gidecekler. Tabii bu tartışmanın beyaz et fiyatlarına da yansıması muhtemel. Eğer geri adım gelmezse tavuk kanadın kilosu 37 liradan 50 liraya kadar çıkabilir.
Kanadın kilosu ne kadar şu anda?
Şu anda 37 lira efendim.
Eğer üretim durursa ne olur?
Üretim üstü 46-50 lira bantlarına çıkar.
Dedik ki tavuk için bize lütfen hayvan başı, kilo başı neyse bir prim verin dedik. Bakanla sanayicinin verdiği cevap şuydu. Tavuk bizim, tavuğun primini nasıl üretici alacak?
Beyaz et üreticileriyle sanayiciler karşı karşıya. Kar polemiği büyüdü. İş üretim durdurmaya kadar vardı. Sorun çözülmezse beyaz ete zam kapıda.
Beyaz et biraz daha şu anda önem arz ediyor. O yüzden inşallah böyle bir şey olmaz. Vatandaş olumsuz etkilenir bundan çünkü.
Üreticilerle sanayiciler kelimenin tam anlamıyla birbirine girmiş durumda. Üreticiler para kazanmıyoruz diyorlar. Sanayicilerse kazanıyorlar, ilgisi yok diyorlar. Tabii tartışma sürerken kritik soru şu. Beyaz ette fiyatlar yükselecek mi? Vatandaş bundan nasıl etkilenecek?
Üretim durursa fiyat yükselmeye daha devam edeceğini düşünüyorum.
Şu anda kaç para ortalama beyaz et?
38.
Kaçı görür böyle giderse?
Yani 50 civarını görecektir.
Et üreticileri eyleme hazırlanıyor.
15 itibariyle hayvan koymayın. Bakın tüm Türkiye koymazsa bu eylem bir gün sürmez. Bir gün. Ama firma civciv koyabilirse, koyarsa diğer arkadaşlar birbirine düşürür.
Bence durdurulamaz. Çünkü neden durdurulamaz? Çünkü tavuğun bir kesim süreci var. Bir tavuğun yumurtadan çıkışı ve büyümesi kesim süreci 45 gündür. 45 günden sonra maliyetler daha yükselecek, tavuk büyüyecek.
Sanayici ise üreticiyi suçluyor.
Bizim gibi bir grubu kabul etmiyorsunuz ki şu anda. Sanayici bizim gibi bir grubu zaten kabul etmiyor. O yüzden önceliğimiz bizim karşılıklı mutabık kaldığımız sözleşme.
Yetişmekte zorlanıyorduk açıkçası. Ama şu an piknik olayları durdu.
Mangal ormanlarda.
Mangal olayları durduğundan dolayı artı fiyatların da yükselmesinden dolayı talep azalması mevcut.